Merhaba arkadaşlar. Bugün LOL bebeğimize elbise diktik. Biz de benim kullanmadığım tokalarla diktik bu tokalar. Ama eski olanlar. Hem de onun elbisesi böyle bir şeydi. Burası önü, burası arkasıydı. Eğer bunu böyle giydirseydim arkası açık olurdu. O yüzden de biz ona bunlarla elbise diktik.
Yapılışını bize anlatır mısın?
Evet. İlk önce beyazı şöyle bir kolundan geçiriyoruz. Hemen göstereyim. Şöyle.
Renklerine siz karar verebilirsiniz.
Diğer rengi de yeşil. Çok tatlı. Mavi.
Bu daha geniş bir toka.
O yüzden
Çift kat yapacağız.
sonra da pembe ve de sarıyla devam edeceğiz.
Daha sonra da bunları birbirine dikeceğiz.
Şimdi de sarıda. Dara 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 da dara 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 dara.
Gördünüz mü ne kadar tatlı oldu? Şimdi bunları dikeceğiz ve elbisemizin son halini göstereceğiz.
Şimdi de dikiyoruz.
Parmağımıza tokaların tersini geçirdik. Gördüğünüz gibi şöyle sıra sıra dikeceğiz. Siz de bunu kolayca yapabilirsiniz.
Şimdi iki tokamızı diktik. Şimdi de pembeyi dikeceğiz.
Şimdi gördüğünüz gibi pembe tokayı da bu renkleri birleştireceğiz. Evet, işte böyle çok kolay. Pembeden maviye doğru gideceğiz sıra sıra. Sonucu çok merak ediyoruz.
Elbisemiz hazır. Elbisesini giydirelim. Ups. Elbisemiz hazır. Çok güzel gözüküyor.
Çok yakışmış lol bebek. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.